Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fraps'in kurulumunu size göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya ben geri geleyim. Buraya yani Google'a giriyoruz. Buraya Fraps indir yazıyoruz. Gezginler benim tavsiyem. Fraps üç nokta beş nokta doksan dokuz indir. Buraya tıklıyoruz ve iniyor. Eğer inmediyse buraya okun gördüğünüz yere gösteriyorum. Buraya, yani buraya değil. Buraya yanındaki tıklayına tıklayın. Ee, yani o zaman indirir. Eğer indirmezse. Şimdi setup tıklıyoruz. İndirildi. Şimdi I agree diye bir şey çıkacak. Ona tıklayın. Ben C'ye kuracağım. Bunu siz D'de yapabilirsiniz. Next, install ve close. Şimdi yüklendi. Size ayarlarını da göstereyim. Fraps'e giriyoruz. Burada Fraps Window Window Always on Top. Onu işaretleyin. Zaten işaretli olarak gelir. F P S'te bu F P S, onu işaretleyin. Sonra bu siyah ekran görüntüsü olan yer sizin F P S'inizin nereden gösteri, e, yani solda mı, sol altta mı, nerede çıksın o onu bence e, sizde kalmış. Nerede çıksın? Eğer çıkmasını istemiyorsanız buraya Hide Overlay tıklayın. Movie'ye gelince bu videonuzun başlayacağı yer. Ben num bir yani end yapacağım. Bu F P S yerine size kalmış. Ama ben altmış F P S yapacağım. Ee, tıklayın. Ee, Screen ona geldiğimizde size tavsiyem J P G veya P N G yapın. Ya yapamıyorsunuz P M P kalsın, fark etmez. Burada View. View'de sizin e, çektiğiniz videonun e, hangi yere gittiğini gösteriyor. E, oraya tıklayınca videonuzu görebilirsiniz. Bura hani Screen'da Movies'e geldiğinizde Movies yeri bu yeşil gördüğünüz yer. Oraya tıklayın. Bu videonuz nereye gitsin onu gösterir. Ben masaüstü, tamam. Ben eğer video çekersem masa üstüne gelecek. Ee, bu kadar arkadaşlar. Videomuzu, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın.